Arkadaşlar selam, merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Beni soracak olursanız elhamdülillah iyi olmaya çalışıyoruz. Kış daha artık turşuları falan yapılmaya başladı. Sizde de başladı mı? Bana yazarsanız çok sevinir ve çok mutlu olurum. Şu anda kış için kıl biber turşusu yapacağız arkadaşlar. Bu verdiğim tarif açıldığı zaman, kışın yiyeceğimiz zaman, açtığımız zaman şişemize koyuyoruz ve koyduktan sonra da ya serin bir yerde, balkonumuzda mesela olabilir, ya serin bir yere bırakmalıyız balkonumuzdaki kilerimize, ya da buzdolabına kaldırmalıyız ki turşumuz bitene kadar, tüketene kadar yumuşamasın arkadaşlar. Bunun malzemesinde 1 tatlı kaşığı kaya tuzu bırakacağım. 1 çay kaşığı şeker, 4 tane limon tuzu, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı sirke. Arkadaşlar bu 500 miligramlık şu pet şişeler var ya, bunlardan yapacağız arkadaşlar. Ona göre fazlalatılırsınız. Mesela bu 500 miligramlık, hani bunun 1,5'u var, bunun 2 katını, verdiğim malzemenin 2 katını yaparsınız. 1,5'u var, yine 3 katını yaparsınız arkadaşlar. Çok basit ve çok kolay bir tarif. Hani akılda kalacak bir tarif. Sizi pişman etmeyecek. Çok harika, sapsarı, hani kışın rahatlıkla tüketebileceğiniz çorbaların, pilavların yanında, kısırların yanında, çiğ köftelerin yanında, mercimek köftesinin olur, patates köftesi olur. Bütün yemeklerin yanında rahatlıkla tüketebileceğiniz harika bir turşu. Arkadaşlar ben bunları hazırladım, doğradım. Şu anda benim malzemelerim hazır. Pet şişelere dolduracağız beraber. Sarımsağımızı da unutmayalım. Birer iki parçaya bölünmüş sarımsaklarımızı ara ara atıyoruz. Yine bir sarımsak ben atacağım buraya. Doldurana kadar bu şekilde arkadaşlar. Sarımsak, biber, sarımsak, biber.
Arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi abone olmak ücretsizdir. Sizden ricam abone olmanızı, kanalıma abone olmanızı. Arkadaşlar bunları da göstermek istedim size. Bu 1 kiloluk. Ondan sonra bu da 1,5 kiloluk, yine pet şişeler halinde. Bunu kattım. Bunun da malzemesini vereyim size. 1 kiloluk olduğu için, hani bunlar 500 miligramlıktı ya. Bu da 1 kiloluk olduğu için 2 tatlı kaşığı kaya tuzu, 2 çay kaşığı şeker, 8 tane limon tuzu, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı sirke bırakıyoruz buna. Kapağını kapattım. Gene bunlar da beraber dedim yapalım. Yine aynı şekilde 3 tatlı kaşığı tuz bırakacağım bunlara. 3 tatlı kaşığı tuz, 3 çay kaşığı şeker bırakıyoruz arkadaşlar. Dolu olacağı şekilde çay kaşığımız. 3 tatlı kaşığı şu anda bunda tuz var. Tuz bırakmıştım. Hani tatlı kaşığıyla bırakılması zor olduğu için arkadaşlar ben çay kaşığıyla bırakıyorum. Siz de isterseniz öyle yapın. Hani daha kolaylık olur. Bir de kıl biberleri arkadaşlar karışık yaptım. Ben kırmızı da koydum, yeşil de koydum. Hani kırmızının tadı başka, yeşilin tadı daha başka oluyor. Karışık halde bıraktım. Siz de nasıl isterseniz, nasıl damağınıza hitap ediyorsa öyle o şekilde bırakabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Her tuzu bıraktığımızda biraz böyle sallayalım ki o üstteki tuzu aşağıya insin. Şimdi tamam bu şişemiz. Ben buna 1,5 çay bardağı sıvı yağ bırakacağım arkadaşlar. Hani 1,5 kilo ya suyumuz, pet şişemiz. Bu da yarım bardak. Biri döktü. Bu da yarım bardağı olan.
Arkadaşlar merhaba. Benim biberlerimin en sonki hali budur. Sararmış, artık da sararmaya iyice başlamış. Ve bu şekilde de olduğunda açıp da tüketebilirsiniz. Harika. Bakar mısınız şunun güzelliğine?